Arkadaşlar, bugün sizlerle 10 tane star hediyesi vs 5 tane mega kutu. Bildiğiniz üzere mega kutular geldi. Nasıl alacağınızı size göstereyim. Mega kutuların altında yıldız diye bir şey var. Onların haritaların altında oluyor. Ben bütün haritaların hepsini yedim, süpürdüm. Hepsini yedim. Şimdi ilk önce star hediyesinden başlayacak. İlk star hediyesinden sağ, sol, sol, sağ. Destansı açtım. Kesinlikle kredi kartı. Ha. Tamam, devam. Sol, sağ, sağ, sol. Olmadı. Hiçbir şey çıkmıyor lan. Oha abi, hiçbir şey çıkmıyor. Sağ, sol, sağ, sol. Lan hep ender mi gidecek? Ha, destansı. Destansıdan yukarı vermiyorsun ki. Aç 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 aç. Hızlı davranacağım. Ben iki tane kaldı. Ya bir insan bu kadar mı bahtsız olur be? Sağ, sağ, sol, sol. Hiçbir şey vermedi resmen. Ben öncesinde 8000'lik bir kupaydım. Tamam mı? Ondan sonra bir anda hesap sıfırlandı. 600 sonra 600 kupa kastım. Şimdi mega kutular. Abicim ben almak istiyorum. Nasıl alıyoruz lan bunları? Bugün tüm yıldız jeton topladım. Ha. Bugünlük buymuşum yani. Tamam abicim, ben açmak istiyorum. Anladım. Tamam, yapalım. Açamıyoruz mu yani? Birader ben açmak istiyorum. Her tarafa dokunuyorum, olmuyor. Aç. Ben yine dükkana girdim. Bu dükkanda da hiçbir şey yok. Ben kendi ücretsiz kutumu aldım. Bakın hiçbir şey yok. RT var, Frank var. Hiçbir şey yok oğlum. Oğlum 2000 taşı en iyi fırsat nasıl yazıyorsunuz lan? Zaten 4000 TL. Abi her tarafa dokunuyorum, olmuyor.
Lan nasıl açacağız bunu? Bugünlük bütün jetonları topladım diyor. Tamam. Abi ben açmak istiyorum, açmak. Dönüş için ilk kaç saniye 11 seviye. Ha. Ben Rico'm yok ki 11 seviye. Benim Rico'm yok, 11 seviye istiyorum. Lan tamam anladım. Açmak istiyorum. Nasıl açacağız? Bu ne? Golü. Ha, tamam ben açmak istiyorum. Açamıyoruz mu?
Aç şunu.
Neyse arkadaşlar olmuyor. Ben biraz daha biriktirip gelirim. Yani en son bana star hediyesinden Byron çıkmıştı. Karakterler şöyle. Bu şeyi koltuğu daha yeni çıkardım. Emzi de daha yeni aldım. Alınca bana tam bir saat önce bana star hediyesinden Byron çıktı. Yani şimdi bugünlük bu kadar olsun. Yarın eğer açabilirsem bir daha atacağım. Görüşürüz.